Allah sana sabır versin. Evlat acısına tahammül etmek çok zordur. Çok zor. <laughs>
Bu felaket bir dağa nazil olsaydı dağ göçer giderdi.
7 oğul ve 3 kız. 7 oğul ve 3 kızı birden kaybetmeye hangi babanın yüreği dayanır ha?
Çocuklarımın hepsi birden yok oldu.
<laughs> Keşke burada olsaydın da kemiklerinin nasıl kırıldığını bir görseydin. Ve hayat bağlarının nasıl koptuğunu tanıklık etseydin.
Ey gözlerimin nurları, beni bırakıp toprağın altını mı kendinize yuva seçtiniz? Beni nasıl bırakıp gittiniz?
<laughs> Eyyub'un gül bahçesine hazan ne çabuk geliverdi. <laughs>
Bundan böyle kiminle konuşayım? Kiminle gönlümü hoş tutayım?
Ama insan ümitle yaşar.
Benim ümitlerim yapraklar gibi döküldüler. Hayatta neyle gönlümü hoş tutayım artık?
Ümit yoksa hayat ne kadar boş ve anlamsız. Niçin insan bu boş ve anlamsız hayatına bir son vermiyor ki?
Allah'ım sana sığınıyorum.
<laughs>
Ya Rabbi, bu ümitsiz durumumda benim senden başka yardımcım yok.
Eğer o kimsesizlerin kimsesi olsaydı, seni böyle korumasız ortada bırakmazdı.
Bana ne oldu? Eğer bu felaket Allah katındansa ben niçin ondan yardım dilemiyorum?
Aa, burada ondan da bir yardım göremezsin. Ya.
Rabbim, ben daha en başında sana dönmeliydim. Önceki felaketlere senin yardımınla tahammül ettim ama bu sonuncu felakete neden direnemiyorum? Neden tahammül edemiyorum ya Rabbi?
Tahammül edemezsin. Çünkü bu sonuncu musibette ben seni gaflete düşürdüm. <laughs>
Gaflet mi? Demek sensin. Ve demek seninle çocuklarımın yasını tutuyordum.
Evet, benimle beraber yas tutuyordun. Bu benim zaferimin bir işareti. Sen sabrını kaybederek yitirdiğin çocukların için bağırıp çağırdın. Ağlamaya devam et. Zira ben sabırsızlık gözyaşlarıyla beslenirim. Anlıyor musun? <laughs>
Allah'ım, Allah'ım onun için gülüyor. Tabii, tabii benim gafletime gülüyor. Evet. Bir an, bir an kendimle ilgilendim ve Allah'ı unutmuş oldum. Bu ağzı toprakla doldurmak gerek.
Geç farkına vardın Eyüp. Geç uyandın Eyüp.
Ey lanetli, tövbe için hiçbir zaman geç sayılmaz. Seni ve ordunu yeneceğim. Allah'ım, dönecek yüzüm yok biliyorum. Fakat rahmetinden ümit kesmek büyük günah sayıldığı için yine sana dönüyorum ve sana sığınıyorum. Sensin benim Rabbim.
Sana merhamet etmeyen ve bir ömür boyu kazandıklarını bir günde elinden alan bir Rabb'ı niçin zikredersin?
Rabbim, şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Beni onun pençesinden koru. Onunla savaşacak gücüm yok ya Rabbi. Bana yardım eyle.
Hayır! Secde. Yine secde. Ha! Sen bu secdeden ne anlarsın ki secdeye kapanırsın? Hı? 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 Niçin secde ediyorsun ha? Niçin? Ben etrafına ördüğün bu duvarı er ya da geç kıracağım. Ne zaman çaresiz ve aciz kalsan ona sığınıyorsun. O olmazsa sen bir hiçsin.
Elbette ki ona sığınacağım. Zira odur en iyi koruyucu. İtiraf ediyorum ki onsuz ben bir hiçim. Sen beni ondan gafil bıraktın.
Boşuna çabalıyorsun. Benim tuzağımdan kurtulmana imkan yok.
Uzaklaş melun, uzaklaş!
Göreceksin Eyüp. Göreceksin.
Şeytan beni senden ayırdı. Çocuklarımın ölümünü bana büyük bir hadise gibi gösterdi. Halbuki onların da sahibi sendin. Ya Rabbi, ben hatamı... Evet ya Rabbi, ben hata ettiğimi itiraf ediyorum. Sen verdin ve sen aldın. Verdiğin için ve geri aldığın için, bana yönelen bütün felaketler için sana şükürler olsun ya Rabbi. Bu hatamdan dolayı da sana tövbe ediyorum. Ya Rabbi, tövbemi kabul buyur benim. Bu hitap benimle senin aranda bir örtü olmasın.